Milli Mücadele ve Kurtuluş Savaşı direnişçilerinden Çerkez Ethem 1886'da Bandırma'da dünyaya geldi. Çerkez asıllı Osmanlı askeri Kurtuluş Savaşı'na Kuvâ-yi Milliye Birliklerinde komutanlık yapmış ve Kuvâ-yi Seyyâre'nin kurucu ve lideridir. Bandırma'nın bir köyü olan Emreköy'e yerleşmiş Çerkezlerin Şapsığ koyundan Ali Bey'in 5 oğlunun en küçüğüydü. Ağabeyleri İlyas ve Nuri Beyler Rum eşkıyalarıyla çarpışırken ölmüşler. Reşit ve Tevfik de 1901 ve 1902 yıllarında Harbiye'yi bitirerek subay çıkmışlardı. Reşit Bey çeşitli cephelerde çarpıştı. Son Osmanlı Meclisi Mebusan'ın Saruhan, şimdiki Manisa, mebusu olarak katıldı. Oradan 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçti. Çerkez Ethem evden kaçarak Bakırköy Süvari Küçük Zabit Mektebi'ne girdi. Balkan Savaşı'nda Bulgar cephesinde yaralandı. Kıdem zammı ve madalya aldı. Birinci Dünya Savaşı'nda Kuşçubaşı Eşref'in yönettiği Teşkilat-ı Mahsusa ile birlikte İran, Afganistan ve Irak'a yapılan akınlara katıldı. Yaralanarak savaş sonunda köyüne çekildi. 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'in işgali üzerine vatan savunmasına başlamak için vurucu güç olarak Kuvâ-yi Seyyâre'yi kurdu ve Umum Kuvâ-yi Milliye Komutanı ve Ankara'daki 20. Kolordu Komutanı olan Ali Fuat Paşa ile istişare ederek İngiliz ve Yunan birliklerinin ilerlemesine karşı gerilla operasyonları düzenledi. Düzenli ordu kurulana dek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı girişilen ayaklanmaları bastırdı. Anzavur ayaklanması, Çopur Musa ayaklanması ile Gerede ve Yozgat isyanlarını bastıran Çerkez Ethem, isyancıları yargılamadan derhal infaz etmesi Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri tarafından onaylanmıyordu. 1920 yılının sonunda 20. Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa ile birlikte Gediz Muharebelerine katıldı. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin düzenli ordusuna katılmamak için isyan etti. Kuvvetleri dağıtılıp isyan bastırıldıktan sonra kaçarak Yunanistan kuvvetlerine sığınır. Savaştan sonra Ürdün'e geçti ve 21 Eylül 1948 tarihinde Ürdün'ün başkenti Amman'da öldü. Ölümünün ardından bir Çerkez mezarlığına gömüldü. Ömrü cepheden cepheye koşarak geçmiş insanlar arkasında ne söylenebilir ki? Cesaretleri, fedakarlıkları için ne söylenebilir? Ne kadar çok şey söylenebilir? Dönemin şartları, hayatın şartları, savaş, açlık, kıtlık, çeteleşmeler, çarpışmalar, yaralanmalar.
Onlardan neleri alıp neleri götürmüştü ve ne getirmişti? Biz onu her şeye rağmen Milli Mücadele ve Kurtuluş Savaşı'nda verdiği o büyük destansı mücadelesi ile anacağız. Her ne kadar trajik bir şekilde yaşadığı ve doğduğu topraklardan göç etmek zorunda kalıp yaşamının son dönemlerini başka bir şehirde geçirse de o bizim için bir kahraman olarak kalacaktır. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kitaplara kalın, hoşça kalın.